Excuse me.
Hi, Mary Jane Watson. I'm covering the Fisk estate sale.
Hello. Craig said we'd do this tomorrow.
I like to get a jump on things.
Well, I don't. You'll have to come back tomorrow.
Right. Okay. I'm sorry. Hey, Craig? No, sorry. It just... It looks like we're gonna have to run something else on the cover. I don't know. Uh, maybe the Expressionist piece?
You know what? I think I can make today work. Are you sure? You're here. No moment like the present.
Thank you. Craig? Never mind. We're good.
Let's get started. Look around and familiarize yourself with the items. I'll be waiting by the Baku statue when you're ready to begin.
Can do.
I remember when Fisk started illegally importing artifacts like this. He bought the local harbor to cover his tracks and laid off the old staff, including my dad. Wish Dad was here now to see how the tables have turned.
Şu an ses geliyor mu? Şu an ses geliyor mu? Şu an sesin gelmesi lazım ama. Murat. Murat sesim geliyor mu? Alo. Her neyse devam edelim. Heh, tamam şimdi sesi açtım. Nereye gitti bu? Neredesin? Cuguli. E gitmiş bu. Kanka sence bizim diğer...
Let me know when you're ready to begin.
Sounds good.
Şu an güzel mi yayın kalitesi?
Starting with the prize, a one-of-a-kind Kakemon Baku.
Oh, beautiful. It's in Mifune?
Kanka.
Correct. Mister Fisk has exceptional taste.
Murto.
Did you know him well before his arrest?
In a professional context, I handled many of his sales. Let's move on, please.
Her neyse devam edelim. Kanka mesaj... Bir şey olmaz kanka, bir şey olmaz. Ben... Kanka tamam o zaman, kalite güzelse o yeterli.
Now this exquisite piece exemplifies the traditional Tarashikomi puddled ink effect.
Hadi çek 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 çek. Şöyle güzel bir şey alalım.
The two Nio are so imposing.
Bak kanka bir şey diyeyim mi?
I can see why Fisk liked this piece.
Burada böyle düşünsene şey diyorlarmış aslında, siyah beyaz falan.
Definitely his style.
He loved the duality.
Ben ilk oynadığımda böyle ırkçılıkla ilgili bir şey düşünmüştüm de öyle bir şey değilmiş.
Destruction screams, but creation toils in silence.
Bak şimdi bu burada kötü ya mesela, onu temsil ediyor. Bu da burada iyi biri olarak gözüküyor ama şey diyor işte, bu kötünün içinde iyi, bunun içinde de kötülük var diyor. Şöyle.
Ya oğlum niye gülüyorsun lan? <laughs> Hı. Aa, niye çekeceğim? Bunu mu? Bunu mu? Aa, hmm. Oğlum çok zor ya. Lan çeksene fotoğrafı. Murto. Murto. Heh, oldu.
Was there ever anything irregular in any of the sales you handled for him?
Sence böyle yayın yapayım mı kanka hep?
No. No, of, of course not. Not that I was aware of.
Yarın gelecek mi okula?
Notice the intricate gold inlay on this ceremonial tea set.
It's just a friend in the D A's office mentioned that Fisk used art sales to launder stolen goods.
Okula gelir misin yarın?
I'm sure I wouldn't know anything about that.
Oh, I know. I was just wondering, now that he's arrested, if you had ever noticed anything strange.
Bayağı geç geliyor bu arada. Goku'yu falan da çağırsana. İnşallah iyi olursun.
You know what? I'm actually running short of time. Why don't we grab the cover photo while we can?
When I told my D A friend I was doing a piece on you, he mentioned your name was familiar.
Hmm. Gel etrafa bakalım biraz.
Just the photo, please. Stand right there.
Burada garip garip şeyler var da bunun hiç antika bir şeye benzemiyor. Hele hele bu hiç antikaya benzemiyor. Ama bak bu antika bir şeye benziyor. Şu çok güzel. Ama en çok antikaya benzeyen bu abi. Sence? Çünkü çok güzel bir sakalı ve bıyığı var. Neyse gidelim şuraya.
Are you sure there's nothing you'd like to say, maybe off the record, regarding Fisk's activities?
Şu an yayın sende gecikiyor mu?
I don't think your readers would have any interest in...
Gruba mesaj attım, Rudo'nun yayını var gelin diye. <laughs> Aramazlar lan inşallah. Çünkü şarjım yok.
Wait here, please.
Wait, I recognize that statue. I've gotta get a photo. That shouldn't be here.
Craig, I'll call you back. My dear, I think it's time for you to go.
Evet o mük Japon galiba.
Oh, um, could I use the restroom real quick?
Kanka bir şey diyeceğim de bundan iki tane var. Bu hiç antika bir şey olamaz.
Thank you. This, this is a really lovely space.
Nerede lan tuvalet? Neyse şu tuvalete gidelim.
It is. And this will be the last time you see it. The ladies is around the corner.
Gitmemiz yere gereken yer V C aynen.
Of course. Be right back.
Önceden oynadığım için şu an takır takır gidiyorum.
Hello, Craig. Funny you should call. Because the reporter you sent is clearly not working the puff piece we agreed upon.
Şu an bizimki buraya saklanmış.
No, she's here now.
Yelpaze o. Kanka ben bilmiyorum ki işte ya.
I've got to get into that back room. If that statue is what I think it is,
Benim cahilliğim.
it just turned into a huge store riot.
Anladık anladık. Boş konuşma.
What do you mean he had to reschedule?
If she's not your reporter, who is she, Craig?
Anasını satayım, görüyordu.
Who is in my auction house?
Tuvaletin mi o geldi oyunda? Ya oğlum boş yapma ya. Ciguli.
No, I do not trust you to fix this. Well, the first thing I'm going to do is have Miss Investigative Journalist arrested.
Ne yapacağım? Ya oraya gideceğimizi hepimiz biliyoruz.
And the second thing I'm going to do is collect your head, Craig.
Dang, she's pissed.
It is most definitely a threat.
Ya bacım hareketlensene bir ya.
Uh-huh.
Heh. Tamam ker mi?
Sure, Craig.
Ker derken? Ne demek istedin kanka?
Right.
Şimdi resme dokunma diyor.
Why didn't the cops take it? I know this statue opens.
Gel hemen şuradan bakalım. Bak gördüğümüzde onun bir kılıcı falan var da neyse inceleyelim.
But how?
Bu ne?
Hmm. He's holding something.
Hmm, Baldebek bunu görmemeli bence ama. Bak şu elindeki asayı görüyor musun? Bunu almalıyız. Hmm. Bu şekilde durması lazım.
The statue can move. Most common pose is latent power.
Boş konuşma ya. K yazacaktım kanka.
Mouth closed, left arm down, right palm facing forward.
Şimdi bizim bunlardan almamız gereken şu en sondaki ya da şu ortadaki olması lazım.
Hmm.
Neyse gel şu heykeli düzeltmemiz lazım sanırım.
Maybe these pieces move.
Hatırlıyor musun? Bir ara seninle konuşurken bunu yap. Ortadaki. Bence de ortadaki ya. Kanka ben daha senin neyini çevireyim? Hayda. Kanka ne yapacaksın? Ortadaki tamam, ortadaki olabilir de ben bunu ne yapacağım aga?
Catalog mentioned two poses. Mouth closed, left arm down, right palm facing forward.
Ee, şöyle mi? Kafa? Kanka seni de başka bir yerine döndüremem ki yani artık. Böyle olabilir mi? Heh, çene şey de hareket etti, tamam. Bence de Çinçançon abi. Çinçançon abi burası nasıl?
Maybe I should turn the head.
Ya abi beynim yandı dur ya. Şunlardan bir tanesini alamıyoruz mu?
E bak bir şey diyeceğim de ben bunun elini nasıl kaldıracağım? Bunun eli kalkmıyor ki. Bu çok zor. Bu çok zor.
So close. But a piece is missing. I've seen these before.
Yaptım lan yanlışlıkla. Şunu alacağım. Bu. Senin dediğini yapıyorum ortadaki.
That's not right.
Bu değilmiş. Hangisi biliyor musun? Bence şu en sondaki, o daha çok benziyor. Sence? Kanka? <laughs> Bu oturur bak.
That's it.
Aa bak ne oldu?
Norman Osborn.
Aha.
What is this?
Norman Osborn.
Devil's Breath.
Oo, bu Devil's Breath çok kötü bir şey değil.
What is Devil's... What the...
Kanka bu çok zor bu arada. Burası çok zor. Şu oyunun sesini biraz kısayım ben.
Excuse me, sir. You you can't be.
Oo.
Not good.
Kadına şiddet hayır. Hayır.
Where's the statue?
Statue. Where is the statue? Kanka bizimkileri arasana gelsinler la.
把文 件找出来。
Mafia bro is woman's slap. Mafya adam kadını tokat attı diyor. <laughs>
I was on my way to the exit when I saw you.
Kanka dünkü yayını izlersen şu an burayı anlarsın.
You're lucky to be alive.
Says the guy I saved five minutes ago.
Listen, whoever these masked guys are, they're after this file. But I'll never get it out of here while the place is swarming with them.
O bir kötü kanka bence de.
Right. Okay, um, you hide back there.
Nasıl?
I take out the bad guys.
Bu kostüm bu kostümün adını biliyor musun kanka?
You make a break when it's clear.
Sounds like a plan.
Kanka. Bu Spider-Man kostümünün adını biliyor musun?
Good to see you, Pete.
Yeah, you too. Not exactly how I pictured us meeting again, though.
Funny. It's exactly how I pictured it.
Söyleyeyim mi? Çıkalım.
Did she change her perfume? Focus, Pete, focus.
Hayır. Söyleyeyim mi? Kanka gece maymunu. Kanka nasıl? Çok güzel bir Baldiback fanıyım sence? Hem gerçekteki ismi bu kostümün hem de bence ki bence olması gereken de şey bu.
Should clear these guys out before I push forward.
Tam siyah Baldiback için. Maymuna benzemiyor. Bu hızı nerede? Kanka şeyden dolayı bu şimdi örümcek adam olduğunu kimseye anlatmamak istiyor film.
Okay, Pete, I'm hidden near the front.
Bir filmde o yüzden diyor ki benim adım gece maymunu falan
Get the word and I'll make a break for it.
Will do.
filan da.
How about that file?
Gel lan buraya gel gel.
What's in it that these guys want so bad?
Babana gel. Gel küçük küçük.
Notes on something called Devil's Breath.
Fisk was hired to build a secret research lab for it.
Biri gördü.
Unclear what Devil's Breath is.
Hepsi gördü. Yandım.
Gotta stay silent.
Oh, oh, sen nereden geldin? Sen nereden geldin? Maymun maymun maymun. Ajan Örümcek Bey. <laughs> Bence de güzel olabilir.
Okay, room is clear. That's all of them. M J.
Oh! Üstüme düşürdüm. Üstüme sağlık dostlar. Ceza. Oh.
No. Hide! Not cool with the hostage taking, guys.
Kanka ben biraz şey yapacağım. İstersen seninle böyle sohbet ederim ya da sesimi kapatayım mı? Bir şey yapmam gerekiyor da. Şu an sen söyle. Tamam kanka. Tamam sen ne dersen o. Kanka. Murtu. Sen ne zaman doğmuştun? iki bin on üçün hangi ayı? Hı? Hiç merak ettim. Ne? Arayacak mı? Anlamadım oğlum. Arayayım derken ne demek istiyorsun? Şu an telefon bende değil, arama. Hayır hayır hayır.
Neyse ben buradan devam edeyim oyuna. Hem işim. Ee, oo bir dakika, sen çok güçlüsün.
Whoa, what's up with that glowy stuff on your hand?
Damn damn.
Are you guys ghosts? Never fought a ghost before.
Özür dilerim abiler. Haha, Spider özür dilemez ki.
I mean, I've fought specters, but, you know, technically specters aren't ghosts. All ghosts are specters, but not all specters are ghosts. You know what I mean?
Bu daha güçlüymüş kanka hepsinden.
Eh, seems like this is an energy thing, not a ghost thing. All good.
Murta sana özel görüşler şölen yapıyorum.
Fight a ghost stays on the old bucket list.
Oo. Hadi gel gel. üç I Q'lu oğlum bunlar. Hop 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 böyle vuruyorum böyle böyle. Murta bak şimdi özel gücümü açıyorum. Bam. Bak nasıl tek atıyor. Ha? O. Bak bu kılıçlar var ya. Öyle deme, öyle deme. Bunlar içimizden geçiyor bizim. Bunlar yüzünden hadi kes. Hey! Büyüklerine saygılı olmayı öğrenmedin mi sen çocuğum? Yapış bakayım. Hop. Spider Sensible. Bak bu üç I Q'luyu da yapıştıralım. Bam. Sen ne yapıyorsun burada? Yapış lan buraya.
Whew, that was a workout.
Daha kimse gelmeyecek değil mi? Spider-Man. Kanka bundan sonra başka hangi... Ha, yarım saat mi yapayım bu oyunu, bir saat mi yapayım?
Huh. Looks antique. I think I know someone who could help track down where this came from. A job for later.
Murto. Murto.
I just talked to Craig. You are not the reporter he was sending. You don't even work for Heritage Arts.
Never said I did. Hi, Mary Jane Watson, Daily Bugle.
You... You will not write a word of what you saw here.
Bu oyunun yayınını yarım saat yapıp yirmi dört mü yirmi bir mi?
For the record, what do you know about the file those masked men stole?
That... I, I don't...
What about the long history of stolen goods Fisk has laundered at this auction house?
Your editor will be hearing from our attorney.
Mix? Like the last six months never happened?
yirmi bir yaparsam kariyer modu da yaparım. yirmi bir yapsam daha güzel olur. Kariyer modu falan yaparım. Ne diyorsun? Kanka.
Since when did Mix become Italian?
No idea, but I'm still glad he makes these fries.
Wow, yemek yiyorlar. Çok güzel bir yence.
Best in city.
Ha ha.
So, how's the grind? As he reads the article you're gonna write, guaranteed promotion.
So, creepy mask guys. What's your take?
Just another night in the city. What's your take?
Bakalım burası atlanıyor mu? Atlanıyor. Yaşasın. Damn. Hmm. Hmm. Murta.
Hey, it's me. What's with the units heading down third?
Senin örümcek ajan havalı ya.
Looks like our
Dur lan şu kostümlere bakalım. Değiştirek. Oo, şu gelen kostüme bak. Ay çok güzelmiş lan. Şu, o zaman gel bir tane base yapalım.
friend Herman Schultz is at it again.
Şu kostüme bak.
Shocker! Didn't he just get paroled?
Bak bak şuna bak.
Yeah, well, guess it didn't take.
Bak nerede? Heh bu.
No worries.
Baksana şunun havalılığına.
Herman's just a big cupcake. I'll have him back in Rikers by bedtime.
Bunu alacağım. Hayır ya. Şu research token'im yok. O zaman bu güzel. Bu kostüm var ya şunun e, zırhlı hali. Şunun. Çok güzel değil mi bu? Oğlum çok havalı lan. Neyse şuradaki özelliklere bakalım örümcek adamımız için. Ha, kostüm güçleri bunlar. Suit modlarına yeni bir tane şey gelmiş. Hmm, bunu yapalım. Bir de şu mermi geçirmez şeyi yapalım. Gel. Gitmem gerek, şarjım bitti kanka.
Just had dinner with my ex after saving her from masked criminals.
Bir şey olmaz kanka, görüşürüz.
And now I'm gonna go beat up a maniac who uses shockwaves to rob people. What a perfectly normal life you have, Peter Parker.
Ben de kapatırım zaten. Kimse izlemiyor. Hadi bay bay. Oo. Burada çok büyük düşmanlar var bu arada. Ben buraya bir basarım. Bak bir dakika, bu ne? Bu ne, bu ne, bu ne? Daily Bugle. Kingpin knock it down. Knock it diyorum yani. Knock it down. Görüşürüz kanka.
Bir sonraki yayınım şimdi olur.
Captain, I've got eyes on a Fisk construction site and their equipment's covered in dust.
Hemen dalıyorum kanka ben.
Just there for show?
That's my bet. I'm gonna take a closer look.
O zaman burada bitirsem mi? Ne diyorsun? Şu an yayınında tek izleyicisi olduğun için sana soruyorum.
They work together. Boss never trusted him, though.
Right, not.
If what I hear is true, pretty soon Osborn's gonna wish he remembered he was friend zoned.
Ya bir saygınız olsun bir örümceğe ya.
Keep an eye out for Spider. That guy's a pain in the ass. Why's he do it anyway? Jameson.
Hadi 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 hadi. Neyse kanka hadi bay bay. Şöyle oyunu kapatalım. Hadi bay bay.
I was you, I'd run.